Merhaba arkadaşlar, Parasan nokta com'dan selamlar. Bugün sizlerle Merkez Bankası faiz kararı sonrası dolar ne olur onu inceleyeceğiz. Merkez Bankası yine herkesi ters köşe yaptı. yüz baz puan faiz indirimi bekleyen çok az kişiydi. Neredeyse yani yüz kişide on kişi falan diyebiliriz. Normal beklentiler elli baz puan faiz indirimliydi. Hatta bazı ekonomistler de dolar T L'nin yukarı yönlü hareketlerinden dolayı faiz indiriminin daha temkinli bir göstermelik yirmi beş baz puan faiz indirimi olabileceğini düşünüyorlardı. Ama merkez yüz baz puan faiz indirdi. Piyasalar faiz indirimi sindirmiş gibi. Yani bu her ne kadar bunu beklemese de Merkez Bankası kararı sonrası T L sakinliği koruyor. Normalde altı doksan yedi seviyesindeydi. Karar sonrası yedi seviyesinin üzerine çıktı. iki yıl sonra tekrar yeniden yedi seviyelerini görmüş oldu böylelikle. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra aslında gündemin ana maddesi swap konusu. Merkez Bankası daha önce Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamalarda, grafiğimize dönelim isterseniz. Merkez bankalarıyla görüştüklerini açıklamıştı. Piyasanın ilgi odağında şu anda swap konusu var. Evet, swap konusunda olumlu gelişmeler yaşanırsa T L'de bir toparlanma görülebilir. Geçen hafta altı seksen ikiye kadar bir geri çekilme yaşadık. Sert bir geri çekilme ama burada çok büyük bir alımlar geldi. Bu alımlarla tekrar kur yeniden altı doksanın üzerine çıktı. Merkez Bankası kararı sonunda yedi seviyelerini gördük. Bu swap konusu önemli çünkü T L'ye değer kazandırabilir. Bizim için e, ana gündem maddesi diyebiliriz. Swap'ta bir anlaşma olursa, bu takas anlaşmasında bir çözüm bulabilirlerse T L'de toparlanma olabilir. T L'de alım gelebilir diyebilirim. Ancak e, trend, ana trend yükseliş. Onu daha önce de söylemiştik. Hatta birkaç videomuzda belli seviyeler geçildikçe yükselişe devam edeceğini belirtmiştik. altı seksen iki orta vadede ana destek bölgemiz. Bunu koruyoruz. Geçen günde, yani bundan önceki videomuzda da bu seviye vermiştik. Fiyat da tam bu noktada sert bir alımlarla geri yukarı tepki verdi. Burada oluşan reaksiyonlar, reaksiyonlarla şu anda yükselişini sürdürüyor. Dediğimiz gibi geri çekilmeler sınırlı kalıyor. Sınırlı kalması dolar T L'nin yukarı yönlü hareketlerini arttırıyor. Burada yine dikkat edeceğimiz seviyeler var. Şu anda yedi seviyesini gördük ancak üstünde kalıcılık sağlayamıyoruz. yedi seviyesinin üzerinde burada da direnci yanlış yazmışız. Onu da düzelteyim.
Buradaki direnci düzelttikten sonra devam edelim. Bir tane daha olacak. Neyse böyle kalsın. yedi üç yirmi direncimiz var. Bu direncin üstünde kalınmadığı sürece dolar T L'de düzeltme ihtimali hala sürüyor. Buralarda dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü dolarda yükseliş bitmiş olabilir. Şu şekilde bitmiş olabilir. Eğer bu yedi yüz seviyesinin üzerine fiyatlama yapamazsa tekrardan altı seksen dört, altı seksen iki seviyelerine bir geri çekilme mümkün. Tabi bunun olması için dediğim gibi önce bir swap anlaşması ile T L'ye bir iyimserlik gelmesi gerekiyor. Ardından koronavirüs endişelerin tamamen bitmiş olması gerekiyor. Borsa tarafının alımlar olsa da orada yani bir aşağı bir yukarı gidiyor gelen haberlerin etkisiyle. yedi yirmi üçün üstünde yedi yetmiş seviyesi var. Bunları yanlış yazmışım ben. Neyse yanlışlarımızı düzelttik. Devam ediyoruz yine. Dediğim gibi e, swap konusu önemli. Swap'ta bir gelişme olursa bu T L'ye fayda edecektir. Bununla da dolayı geri çekilme yaşanabilir. Ancak ana trend yükseliş. Bunu daha önce de söylemiştik. Ana trend yükseliş olduğu için fiyatlar burada gördüğünüz gibi geri çekilmeler olsa da ana trend yükselişine devam edecektir. Burada da bir takoz formasyonumuz var. Takozun hatta son noktasına gelmiş bulundayız. Buradan belki bir ihtimal daha yedi üç, yedi yedi, yedi sıfır, yedi yetmiş geçilirse sıfır sıfır yetmiş geçilirse yedi üçe bir yükseliş görebilir. Ancak buradan tekrar geri çekilme olabilir. Takoz kırılmadığı sürece yukarı, eğer aşağı kırabilirse de aşağı yönlü bir hareket olacaktır. Bakın burada da yedi seksen iki seviyesini belirttiğimiz seviyeden son mumu görüyorsunuz. Şöyle biraz açalım. Buradaki tamamen alıcılı bir fiyatlar yukarı taşımış. Sonra ufak bir satış tekrar yoluna devam. Takozun bir de fiyatını da belirleyelim. Eğer kırılması durumunda dediğim gibi altı seksen iki altı seksen dört seviyelerine geri çekilme olabilir. Tabi bunun temel tarafı desteklenmesi gerekiyor. Onun için de bu konuda bize swap hamlesi yardımcı olabilir. B D K'nın aldığı kararlar her ne kadar kurda bir düşüş beklentisi oluştursa da fazla etki etmedi. Belki Merkez Bankası yüz baz puan yerine daha düşük bir faiz indirimi yapsa T L'de bir miktar toparlanma görülebilirdi. Ancak Merkez Bankası dünya tarafında yaşanan parasal teşviklerle beraber bu adımı kullanmak istedi büyük ihtimal. Yarın bir gün faiz arttırmak zorunda kalırsa üst taraf için kendine pay bırakmış oldu. yüz baz puanla indirerek sekiz nokta yirmi beşe kadar çekti.
Bundan sonra da eğer olası bir ters durumda, yani kurun yukarı hızlı bir gitmesi durumda faiz silahını çekebilir. Yani üç yüz dört yüz baz puan çok rahatlıkla faiz indirim yapılır. Biz şu anda negatif faizdeyiz. Yani enflasyonun altında bir faiz veriyoruz. Diğer gelişmekte ülkelere bakıldığında da hemen hemen aynı durum söz konusu, ancak bizim gibi yani negatif faiz şu anda veren pek yok. Onların enflasyonlarıyla faiz oranları birbirine aynı derecede sürdürüyor. Dolar T L'de kısa vadede destek dirençlerimiz bunlar. Bu seviyelerin altında kademeli düşüşler devam eder. Aynı şekilde yedi üçün üstünde de yedi yedi ve yedi ona doğru yükselişler sürebilir. Ancak yedi yedi geçilmesiyle tekrardan yedi on beş, yedi on dört seviyelerine bir yükseliş görülebilir. Şu anda dolar T L'de bir uyuşmazlık söz konusu. Bu uyuşmazlıklara da dikkat etmemiz gerekmekte fayda var. Bakın burada en son yedi doksan ikiden sonrasını fiyat onaylamamış, yükselişi desteklememiş. Fiyat mumları yukarı gidiyor ancak gösterge aşağı gidiyor. Şurada olduğu gibi. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Çünkü negatif uyumsuzluklar kırıldığında sert satışlarla karşılaşır. Buradaki elli dört seviyesinin geçilmesiyle birlikte aşağı doğru bir satış baskısı sürebilir. Şu anda ana gündem maddelerimiz bunlar. Önemli olan madde swap konusu. Swap'ın haricinde koronavirüs endişeleri var. Bu endişeler hallolup T L bir pozitif gelişme, bir iyimserlik oluşması durumunda tekrardan altı seksen iki seviyelerine doğru bir seksen dört seksen iki seviyeye doğru düşüş olabilir. Şu anda yükseliş bitti dememiz için biraz erken. Yükselişin bitmesi için öncelikle doksan altı elli seviyesi, yani yirmi bir günlük hareketli ortalama, günlük değil pardon, dört saatlik hareketli ortalamanın kırılması gerekiyor. Şu anda trend takip ettiğimiz seviye bu. Yani yirmi bir, yirmi bir saat diyelim, yirmi bir gün, yirmi bir E M A. Bu e, fiyat değişecektir. Yani ben videoyu kapatıp çıktıktan sonra bu E M A'nın fiyatı değişecektir. Çünkü bu devamlı dört saatte bir ortalamayı hesaplayıp yeniden sizlere sunuyor. Ama takip edeceğiniz seviye budur. yirmi bir E M A'dır. Gördüğünüz gibi fiyat bu fiyatların üstünde, E M A'nın üstünde hareketlerine devam ediyor. Genelde altında düşmüş, üstünde yükselişine devam etmiş. Burada da altında kırılmış gibi gözüküyor. Sonra tekrar üstüne çıkmış. Bunun altında kalınması durumunda ilk etapta doksan altı elli seviyesi takibimizde olacak. Bu seviyenin kırılmasıyla T L'de biraz daha rahatlama olabilir.
Burada bir destek çizelim. Arada da bir seksen dokuz direncimiz var. Yani doksan seksen dokuz, doksan seksen desteğimiz var. Bu desteğin altında zaten satışlar bir sonraki E M A'ya doğru sürecektir. İkinci ana trendimiz seksen dokuz E M A. Burada da gördüğünüz gibi, hatta biraz kalınlaştırayım. O da seksen iki altı seksen iki altı seksen dört seviyesinden geçiyor. Yani dolar T L'nin teknik rakamları kısa vadede bunlar. yedi üç önemli. Buranın üstü yükselişin devamını getirir. doksan altı ellide kısa vadeli düşüşler olacaktır. Yani dolar T L'de yükseliş bitti dememiz için, yani kesin yükseliş bitti artık düzeltme başlıyor dememiz için bu kanal dışında, yani ana trendde altı altıdan başlayan, şunu gösterelim size. altı altıdan başlayan bu ana trendin kırılması gerekiyor. Bu ana trend kırılmadığı sürece yükselişler düzeltme olarak kalarak devam edecektir. Tamam, şuradan alalım. Toplamadı çünkü. Bakın buraya geldi. Büyük ihtimalle buraya bir çekilme olabilir. Bu çekilmenin devamında yeniden yükselişler devam edecek. Dolar T L'de kesin olarak düşüş bitti. Artık düzeltme başlıyor. altı kırk altı elli seviyeleri konuşulacak denmesi için altı seksen iki seksen dört seviyesinin altında günlük kapanışlar şart. Haftalık kapanış yaparsa zaten bunu da iyice teyit etmiş olur. Onun için bu seviyeye dikkat edin arkadaşlar. Yani buradan pozisyon alacaksanız da hani yedi seviyesinin üzerine nereye gider? En fazla yedi ona gider. Bilemediğiniz yedi on dört seviyesine gidecektir. Buradaki kar marjınızı iyi hesaplayın. Yükseliş devam edebilir. on kuruş için daha fazla terse kalmayın. Bu konu önemli olacak. Yani on kuruş için düzeltme başlarsa altı seksen iki kırıldı, altı doğru giderse nereden baksanız otuz kırk kuruşluk bir kaybınız olur. Onun için kar al ve stop loss seviyelerinizi belirleyin. Bu seviyeleri ihmal etmeyin. Ben e, dediğim gibi ana trend yükseliş, bu trend içinde bazı düzeltmeler olabilir. Yani bu düzeltmelere dikkat etmeniz konusunda uyarıyoruz. Oluşan uyumsuzluklar da şu anda bunu destekliyor. T L tarafında da iyimserlikler olması durumunda bu düzeltme gerçekleşebilir. Ancak devamında kur bu seviyeyi kırmadığı sürece, altı seksen iki seksen dört seviyesi kırmadığı sürece yeniden altı on yedi en son yapılan tepe altı yirmi üç seviyeye doğru yükselişini sürdürecektir. Kısa vadede doksan altı seviyesi önemli. Bunun altında kalması durumunda da geri çekilmeler doksan seviyesine doğru sürer. Ama karar noktası altı sıfır üç seviyesi. Yani burada şu anda bir alan var.
Bu takoz henüz kırılmadı. Takozun kırılmasıyla düşüş devam eder ama karar noktası da altı sıfır üç dediğim gibi. Bunun üstünde de yükselişler sürecektir. Kısa vadede destek seviye, destek direnç seviyelerimiz belirledik. Bunlara da yazmıştık. Orta vadede nelere dikkat edeceksiniz? Bunları da aktardık. Önemli konu temel tarafta swap ve koronavirüs konusu. E, swap daha öncelik bir konumuz. Arka planda da bir S dört konusu var. E, jeopolitik riskler sürüyor. Koronavirüs her ne kadar en, e, ötelenmiş olsa da şu anda jeopolitik riskler sürüyor. Suriye tarafı, S dört konusu, A B D ile ikili ilişkiler. Koronavirüs bittiğinde yeniden gündeme gelebilir. E, bu seviyelere dikkat edin. Dediğim gibi yükseliş kesin bitti dememiz için altı seksen iki üstü lazım. Bu seviyede kaldığı sürece, bu hareketli ortalamanın üstünde, yirmi bir E M A'nın üstünde kaldığı sürece yükselişler potansiyelini korur. Kırarsa düzeltme başlar. Devamında da iyimserlikle beraber ana trend çizgisine doğru bir gerileme mümkün. Cümleten bol kazançlar arkadaşlar. Hoşçakalın.